Merhabalar değerli öğrencilerimiz. Bir önceki dersimizde kaldığımız noktadan devam edelim. Oyuncak bir arabayı düz bir zeminde hareket ettiren öğrenciler yaptıkları ölçümleri aşağıdaki tabloya kaydediyorlar. Tabloyu tamamlayarak grafikleri oluşturalım. Biz bu noktada biliyoruz ki sürat dediğimiz yol bölü zamandı. Yani metre bölü saniyeydi veya kilometre bölü saatti. Bu noktada önümüzdeki etkinlikte metre bölü saniye olarak kullanacağız. İki tane de grafiğimiz vardı. Yol zaman grafiğimiz ve sürat zaman grafiğimiz. Bu grafiklerde bize verilen tablodan yola çıkarak öncelikle süratimizi bulmamız bekleniyor ki hemen ilk süratimizi ilk saniye için bulalım. 3 metre bölü 1 saniye yaptığımız zaman cevabımız burada 3 metre bölü saniye sürat oluyor. İkinci saniye için değerlendirdiğimizde 2 saniyenin sonunda daha doğrusu 6 metre bölü 2 saniye yaptığımızda süratimiz yine 3 metre bölü saniye. Biz buradan anlıyoruz ki her saniye için biz 3 metre ilerlemişiz. Yani sabit süratli ilerlediğimizi söyleyebiliriz. Peki grafiğimiz nasıl olmalı? Yol zaman grafiğimiz nasıl gerçekleşmeli? Yol zaman grafiğimizde biz burada tabloda gördüklerimizi yerleştirmeliyiz. O zaman gördüğümüz gibi zaman kısmını yerleştirdik, yol kısmını yerleştirdik ve bu noktada 3 metre 1 saniyede aldığı yol ve kesişim noktası, evet. İkinci saniyenin sonunda aldığı yol 6 metre, evet kesişim noktası. Üçüncü saniye sonunda 9 metre yol almış, evet kesişim noktası. 4 saniye sonunda 12 ve 5 saniye sonunda ise 15 metre yol almış diyebiliriz. Sürat kısmına geldiğimizde ise bu noktada biz diyoruz ki sabit süratle ilerlediğini ve her saniye 3 metre yol aldığımızı söyledik. Süratimiz 3 metre bölü saniyeydi. O zaman biz zamanı tablodaki gibi yerine koyduktan sonra her saniye için 3 metre bölü saniye bir işlem gerçekleştirerek burada grafiğimizi gördüğümüz gibi sabit süratle olacak şekilde hazırlıyoruz. Alınan yol geçen zaman tablosu verilen hareketlilerin yol zaman grafiklerini oluşturalım. Bize tabloyu vermiş üst kısımda ve biz bunları yerleştireceğiz. Yol zaman grafiğimizde ise öncelikle nasıl olmalıydı? Geçen zamanı görüyorduk, yerleştirecektik, alınan yolu yerleştirecektik ve burada kesişim noktaları bizim için önemliydi. Yani bir saniye sonunda 5 metre bittiği noktası, 2 saniye sonunda 10 metre gittiği noktası, 3 saniye sonunda ise 15 metre gittiği noktası sıfırdan başlayarak birleştiriliyordu. Evet, aynısını burada yol zaman grafiği ikinci için yapalım. Ve tekrar biz tablodaki 2, 4 ve 6. saniyeleri yerleştirerek 6, 12 ve 18 metre yol aldığını gösteriyor ve 6 saniye, 6 metre, 6 metre ve 6 metre yol aldığını söylüyoruz her 2 saniyede. Ve bir diğer son olan üçüncüde ise diyoruz ki geçen zamanı yerleştireceğiz 1, 2, 3 saniye ve alınan yol ikişer metre her saniyede. O zaman birinci saniyede 2 metre, ikinci saniyede 2 metre ve üçüncü saniyede toplamda yine arada 2 metre giderek toplamda 6 metre yol almış oldu. Bizim de grafiğimizde tekrar kesişim noktalarını göstererek ilerlemiş olduk. Şekildeki otobüs A noktasından geçerek sabit süratle 30 saniyede B noktasındaki durağa kadar geliyor. O zaman diyoruz ki biz A noktasından geçtikten sonra sabit süratle 30 saniyede B noktasındaki durağa geliyor. Yani 60 metrelik yolu 30 saniyede ilerliyor diyebiliriz. 10 saniye yolcu aldıktan sonra yine sabit süratle 20 saniyede C noktasına ulaşıyor. Buna göre aracın yol zaman grafiğini çizerek gösterelim. Toplamda burada bir 140 metrelik yol gözüküyor. Arada 10 saniye beklemiş. Evet. Hemen bunu değerlendirmemiz gerekecek. Hemen tablomuzu şöyle biz ne yapmış olduk? A noktası, 0 noktası. Şurada görüyoruz ki evet, yol zaman grafiğimizin 0 noktasında yolunda zamanında daha başlamadığını, otobüsün durduğu andan bahsediyorduk. Ve 10. metre, 20. metre, 30. metre sonunda, 30. saniye sonunda 60 metre yol. Evet, 30. saniyeyi görüyoruz. Çünkü bize demişti ki 30 saniye yolunda B noktasına ulaşıldı. Evet, 30 saniye sonra 60 metre yol biz burada bulduk kesişim noktası. Ve dedik ki 10 saniye boyunca yolcu alıyoruz. O zaman 10 saniyeyi burada hiçbir şekilde yolda ilerlemeden geçirdik. Ve ardından ne oldu? 20 saniye sonra C noktasına 80 metre yol giderek ulaştık. O zaman biz 10 ve 20 saniye hizasında bu noktaya da 80 ekleyerek 140 metrelik noktaya bir nokta daha koyduk. Ve grafiğimizi buradaki gibi ayarlamış olduk. Bizim de yine grafiğimiz bu noktada Son hali bu durumda olmuş oldu. Grafiğimizde durakta beklediğimiz zaman dilimini şu şekilde belirtmeyi unutmayalım. Yol zaman grafiği verilen hareketliliğiyle ilgili soruları cevaplayalım. Nasıl hareket etmektedir? Hemen burada bir değerlendirelim bakalım. 2 saniye sonunda 140 metre. Diğer 2 saniye daha geçiyor. 140 daha, toplamda 280. 140'ar metre her 2 saniyede ilerlediğini söyleyebiliriz. O zaman biz burada nasıl hareket etmektedir sorusuna sabit süratli diyebiliriz. Evet. Peki biz burada süratini nasıl buluyorduk? Kilometre bölü saat olarak değerlendirdiğimizde ise bizim burada 2 saatte 140 metre, evet grafikte metre bölü saniye göstermiş, soruda kilometre saat. Biz bunu grafiği kilometre bölü saat olarak alalım. Kilometre ve saat olarak biliyoruz ki biz burada kilometreyi saatle, metreyi de saniyeyle kullanıyorduk. Bu noktada hemen yaptığımız işlemde biz 70 kilometre saat buluyoruz. Nasıl yaptık? Evet, 700'ü 10'a böldük. Dedik ki 700 kilometrelik yol 10 saatlik zaman dilimi ve biz burada kilometre bölü saat olarak süratimizi 70 bulduk. Peki 12. saatin sonunda kaç kilometre yol alır? Evet, bize 10 saatlik zaman dilimini vermiş fakat her 2 saniyede bir 140 kilometre gittiğini bildiğimiz için biz 2 saat daha ekleyerek buraya da 140 kilometre ekleyeceğiz. 700 ile 140'ı topladık. 840 kilometre yol yaptı. 5. saatin sonunda kaç kilometre yol almış olur diyor. Bakalım 5. saat nerede? Evet, ben şu aralıkta görüyorum 5. saati. Hemen bunu grafikte bulalım. Takip ediyorum ve evet, 280 ile 420 arasında 140 kilometre olduğunu biliyorum ve tam ortasını alacağım için 70 kilometre ekleyeceğim 280'e. O zaman bizim burada cevabımız 350 kilometre olmuş oldu. Tam aradaki dilimi arıyoruz. Sürat zaman grafiği verilen hareketliğe ait yol zaman grafiğini çizelim diyoruz. Biz her saniye burada 18 metre bölü saniye ilerlediğimizi sürat olarak 18 metre bölü saniye olduğunu biliyoruz. Her saniye 18 metre ilerliyoruz demek ki sürat grafiğimizi hemen sağ taraftaki yol zaman grafiğimize yerleştirelim. Ve burada da 1 saniyede 18, 2 saniyede 36, 3 saniyede 54, 4 saniyede 72 ve 5 saniyede ise 90 metre yol alarak burada bizim grafiğimizde yine benzer bir grafik çıkmış oldu.
Bu örneklerimizi de yapalım. Zıt yönlü kuvvetlerin doğrultuları aynıdır. Kesinlikle biz bu noktada doğrultuların aynı olduğunu, yönlerin farklı olduğunu söylemiştik. Aynı yönlü kuvvetlerin bileşkeleri bulunurken kuvvetler toplanır. Evet. Dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeki cisme etki eden net kuvvet sıfırdır. Doğru. Bir cisim dengelenmiş kuvvetlerin etkisindeyse kesinlikle duruyordur. Hayır, bu noktada sabit süratle ilerliyorsa dengelenmiş bir kuvvetle birlikte tekrar sabit süratle ilerleyebileceğini de söyleyebiliriz. Bir kuvvetin büyüklüğünü bilirsek kuvvetle ilgili her bilgiye ulaşabiliriz. Yanlış. Biz bu noktada birkaç bilgiye daha ihtiyaç duyuyoruz. Zıt yönlü kuvvetlerin bileşkesi bulunurken büyük kuvvetten küçük kuvvet çıkarılır. Kesinlikle doğru. Masada duran vazo dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Yanlış. Duran diyoruz. Burada dengelenmiş bir kuvvet mevcut. Giderek hızlanan bir araba dengelenmiş kuvvetlerin etkisindedir. Hayır, dengelenmiş kuvvet dediğimizde sabit süratle ilerlenen olmalı. Hızlanan bir araba ise dengelenmemiş kuvvetlerin etkisindedir. Sürat birimi saniye bölü metre ve saat bölü kilometre diyor. Tabii ki hayır. Az önce söyledik, dedik ki metre bölü saniye veya kilometre bölü saat olmalı. Son olarak da bir koşuda ikinciyi geçen sporcu birinci olur diyor. Tabii ki yanlış. Eğer siz bu noktada üçüncüyseniz ikinciyi geçtikten sonra ikinci olursunuz ve bugünlük dersimizin sonuna gelelim. Bir sonraki dersimizde kaldığımız noktadan devam edelim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.